yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki günlerden Cuma'dan hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi, bildiğiniz gibi veya bilmediğiniz gibi şu an Taksim Meydanı'ndayım. Peki şu an neden buradayım? Yurtta otururken kendi kendime dedim ki ben bu hafta ne video paylaşacağım? Çünkü kafamda hiçbir kurgu yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ve bir anda internet açıp şunu yazdım. İstanbul'da en çok gezilen yerler. Ve daha sonra da bu sonuç beni ilk durak olarak tabii ki de Taksim Meydanı'na getirdi. Şu an Taksim'in tam metro çıkışı yerindeyim. İstiklal Caddesi'ne gireceğiz. Oradan Galata Kulesi'ne geçeceğiz. Oradan Karaköy'e geçeceğiz. Oradan Eminönü'ne geçeceğiz. Daha sonra belki Sirkeci yapacağız. Belki Sultanahmet Meydanı'na gideceğiz. Ayasofya Camii'yi göreceğiz. Bugün başlığımız şu. İstanbul'da turist gibi bir gün. Bir turistmişçesine İstanbul'da bugün gezeceğiz. Bildiğiniz gibi bugün yirmi sekiz Ekim. Cumhuriyetimiz için, ülkemiz için, milletimiz için önemli günlerden biri. Çünkü bizim miladımızın değiştiği tarihlerden biri. Tam doksan dokuz yıl önce. Bugün Mustafa Kemal Atatürk dedi ki yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Ve bunun üstüne doksan dokuz yıldır gölgesinde yaşadığımız o Cumhuriyet'in kutlamaları şimdiden başladı değerli arkadaşlar. Taksim Meydanı'nda muhteşem bir kutlama var. Bugünden başlayan bandonun geldiği ve şarkılarla halkı gururlandırdı. Yani ne desem bilemiyorum şu an. Öyle bir ortamdayız. Şimdi birazcık oraya göz açacağız. Daha sonra İstiklal Caddesi'ne girip İstanbul gezi turumuza başlayacağız. Bugün karşıya geçeceğiz. Vapurlara bineceğiz. Otobüslere bineceğiz. İstanbul'u gezeceğiz. Hepiniz videoya hoş geldiniz.
Çanakkale cihadının yılında zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Gece kulübü falan herhalde öyle.
Hayatımda ilk defa az önce o görmüş olduğunuz hani her zaman Taksim'den geçen o kırmızı tramvay var ya, ilk defa ona bindim. Evet, videolarda ilklerin yaşanacağı videolar olabilir tabii. Normalde ben İstiklal Caddesi üzerinde durduğunu bilmiyordum. Duruyormuş. Hatta bir durağı da Galatasaray Lisesi'nin önüymüş. Az önce orada indim. Değişik bir deneyim oldu. Şimdi tekrar yürümeye devam edeceğim. Normalde o gidiyor ama daha gidiyordu. Niye indim bilmiyorum. İnesim geldi. Neyse yürüyelim bakalım ne olacak sanki. Devam ediyoruz. İstiklal'e yürümeye devam ediyoruz efendim. İstiklal'deyiz. Taksim'den geçtiğim her vakitte yani bilmiyorum, gördüğümde bir bakasım geliyor. Yani bir sürü dine ve millete ve kültüre ev sahipliği yapması ya muhteşem bir şey. Ya bu şehir yani bu şehrin aşığıyız. Şimdi tekrardan yürümeye devam ediyoruz. Galata Kulesi'ne doğru yolumuzu aldık efendim. Ve görmüş olduğunuz gibi Galata Kulesi'nin dibindeyiz efendim. Tekrar gösterelim. İstanbul'un en çok gezilen, ziyaret edilen ve Avrupa yakasında her yerden gözüken o muhteşem kule. Galata Kulesi'nin tepesine tabii ki de çıkmadım çünkü aşırı sıra vardı. Daha önce iki kere çıktım. Birini abimle ve Anıllarla geldiğim sıra çıkmıştım. Ama hiç tepesinde video çekmedim. Kısmet olursa bir gün gider çekeriz. Bugün işte sadece turluyoruz. Çok fazla sıra olduğu için de girmiyoruz. Şu an Eminönü'ne doğru yürümekteyim. Karaköy, Eminönü, oralara bakacağız. Belki Sultanahmet'e gideceğiz. Şu an Galata'dan çıktık. Bayır aşağı gidiyoruz efendim. Yuvarlanarak gideceğiz şimdi.
Şu an Karaköy'deyiz. Tam Karaköy iskelesinin, burası Karaköy iskelesi yanındayız. Birazdan şurada görmüş olduğunuz Galata Köprüsü'nden Eminönü'ne doğru yürüyeceğiz. Daha sonra da Sirkeci taraflarına geçip Sultanahmet Meydanı ve Ayasofya Camii'yi göreceğiz. Aynı zamanda Sultanahmet Camii'yi de göreceğiz. Ee, ya güneş. Yanıma mont aldım. Aslında baktığınızda ceketim de var. Ama güneş şu an acayip kavuruyor yani. Sadece şimdi tişört olmasına rağmen üzerimde mont olması beni pişirdi. Bir de yalnız olmamın verdiği ve bir sürü insanla yanımdan geçmiş olmasıyla girilen bir utanç duygusu da oluyor tabii ara sıra. Ama videomuzu çekmeye ve eğlenmeye devam ediyoruz. Muhteşem İstanbul güzelliğinde. Efendim devam. Acaba bugün kaç adım atacağım? Evet, şu anda da bilmem hatırlar mısınız? Size bir yer göstereceğim. Mahmutcan bu sahneyi iyi bilir. Hangi sahne diye soracaksınız. Tam şu an koyuyorum.
Herkes gün olur evine geri döner. Usta lüfer var mı lüfer?
Bu sahnenin çekildiği yerdeyiz efendim. Eminönü balıkçılarının oradayız. Niye bu tarafta değil de bu tarafta yürüyorum? Çünkü o taraftan yürürsem abicim gel bizden ye, bizden ye diyecek bir sürü çalışan abimiz olduğu için ve ben çok hayır diyemediğim için, onları yüz saat konuşturup hiç gitmediğim için öyle bir mevzuya girmeyeceğim. Size burayı gösterip direktman Sultanahmet'e doğru yürüyeceğim. Şu an sırf burayı görün diye yolun karşısından buraya geçtim. Şimdi tekrar karşıya geçtiğim yerden karşıya geçeceğim ve oh, Sultanahmet'e doğru yürüyeceğim efendim. Burayı da göstermiş olalım. Eminönü balıkçılar. Görmüş olduğunuz gibi Şipşak Sultanahmet Meydanı'na geldik. Sol tarafım Ayasofya, sağ tarafım Sultanahmet Camii. Ben şu an ilk başta sağ tarafa yönelerek bir Sultanahmet Camii'yi gezmek, daha sonra da Ayasofya'ya bakmak istiyorum. Çünkü bugüne kadar Ayasofya'ya çok baktım ama Sultanahmet Camii girdim bile diyemem. Ve bunu da ilk başta sizinle bu videoda yapmak istiyorum. Sultanahmet Camii'ye bakalım. Çok fazla insan var ya. Çok fazla insan var. Acayip fazla yani. Hayır ya. Giriş sırası öldürücü seviyede. Bekler miyim, beklemez miyim bilemiyorum. En azından içine girdik. Bir tane daha göz atalım.
Ben böyle bir sıra görmedim. Yani normalde bir cami ama işte girmek için bile bir sıra beklemek gerekiyor. Ve o sırayı ben şu an bekleyemem. O kadar bir vaktim yok. Saatler dört buçuk oldu. Benim daha karşıya falan geçmem lazım. Onu başka bir videoda şey yapalım. Nedir onun adı? İçeri girelim. O başka bir videonun konusu olsun. Yüksek ihtimalle şimdi Ayasofya da öyle. Ayasofya'ya da girişin acayip bir sıra olacak. Ondan mütevellit hem Ayasofya'yı hem de Sultanahmet'i gezdiğimiz, içine falan bile girdiğimiz farklı bir videomuz olsun. Şimdi gelmişken Ayasofya'nın girişini de gösterelim. Şöyle ben Ayasofya'yı göstereyim size. Gelmişken en azından onun da bir dibine sokulalım. Onu da bir yakından görelim. Sultanahmet'e yaptık. Ayasofya'ya ayıp olmasın. Ha, bu arada kapalı çarşıya gitmek gibi bir düşüncem de var. Bilmiyorum yapar mıyım? Ama yapacağım gibi yani. Kapalı çarşıya doğru da gideceğim. Çünkü hiç görmedim. Onu da bu videoda görmek istiyorum şahsen. Gelmişken ona da gidelim. Madem geziyoruz, düzgünce olsun. <laughs> Şaka gibi lan. Oğlum yani sıra bilmiyorum. Şu an ben göremiyorum ama arkamda uzanıp gidiyor. Dibini de gördük en azından Ayasofya'nın. Yani he kilometrelerce uzayan o sıraya girip beklemek yerine sonra gelir bakarız ya. Bu arada tam yanımda şurada bir yerde Yerebatan Sarnıcı var, yeni açılan. O şey videosu demiştim ya size. Sultanahmet Ayasofya içine kadar girelim bakalım diye. O videoda Yerebatan Sarnıcı'nda girelim, onu da gösterelim. Lan çok insan var lan. Ben şu an Google Maps'imi açacağım ve kapalı çarşıya bakacağım. Eğer onda da sıra varsa artık yeter. Yeter lan. Şu ana kadar Galata'ya gezdik. İstiklal Caddesi'ni gezdik. Taksim'i gördük işte. Eminönü, Karaköy, Sirkeci. Ha, bu arada buranın arkasında, hemen arkasında Gülhane Parkı, Topkapı Sarayı ve Arkeoloji Müzesi var. Oralara gitmeyeceğim. Neden gitmeyeceğim? Çünkü onları biz önceden çekmiştim ve kanalda var. Onun videosunu şuraya bir yere koyuyorum. Oradan hemen tıklayarak onları da izleyebilirsiniz efendim. Onları bugün gezmeyeceğim. Çünkü önceden gezmiştik. Çok yoruldum ha. Uy. Kapalı çarşıya doğru yürüyorum. Çok yüksek bir tempoda yürüyorum. Yani şey gibi, bir işi çok çabuk halletmen gerekir. Yetişmen gerekir falan ya. Şu an o tiptim. Gördük mü? Tamam çık, gezdik gibisinden. Devam ediyoruz. Evet, on dokuz yıllık yaşam tarihimde ilk defa kapalı çarşıya geldim. Şöyle göstereyim bir tane de içeriği. Değişik güzel bir yer ya. Aslında baktığımızda Kayseri'de de kapalı çarşı var. Benziyor ama tabii İstanbul'daki bir farklı abi sonuçta yani. İstanbul'un kapalı çarşısı. Şimdi buraya girdik ama içeride yüksek ihtimalle kaybolacağım için giriş tarafını ben e, yani bulamam yüksek ihtimalle. Farklı bir yerden çıkarım. Ondan sonra da yönümü şaşırır. Ne yaparsam yaparım ondan sonra bilemiyorum. Çünkü bayağı büyük bir yer normal olarak. Şimdi burada birazcık yürüyeceğim. Anın tadını çıkartacağım. Değişik değişik şeyler var. Ya gezeceğim, bakacağım. Anın tadını çıkartacağız efendim. İşte İstanbul'u geziyoruz sizinle beraber. Ben de burayı ilk defa sizinle birlikte görüyorum.
Gezelim görelim İstanbul'u. Vallahi bir yerden çıktım ama dümdüz yürürken bir yandan çıkışa geldim. Ondan sonra da geri dönmedim. Kapalı çarşıda görmüş olduk böylece. Neyse, günün kârı. Görülmemiş bir yeri daha gördük. Devam, saçım başım ne oldu lan? Şu an ciddi manada lan ben neredeyim modundayım. Nerede olduğumu cidden bilmiyorum. Ama benim ve herkesin bir taktiği vardır. Aşağı doğru in, denize ulaşırsın. Şu an yokuş aşağı ineceğim. Herhalde denizi bulurum böyle giderek. Aşağı doğru iniyoruz. Hadi bakalım, sonumuz rastgele. Gördüğünüz gibi şu an yolumu kaybettiğim bir yerden geldim. Eminönü'nü buldum. Daha sonra vapura bindim ve şu an karşıya geçiyoruz efendim. Avrupa turumuz aslında bu kadar değildi. Yani baktığımızda Taksim'den başladık. Eminönü'nü gezdik. Karaköy'e baktık birazcık. Ondan sonra Ayasofya'ya gittik. Kapalı Çarşı'yı gezdik. Sultanahmet'in içine girdik. Ee, bahçesine girdik. İçine giremedik daha doğrusu. Şimdi Kadıköy'e geçiyoruz. Birazcık oraya göz atacağız. Avrupa'da aslında göstermek istediğim Beşiktaş'ta Ortaköy vardı. Eğer gün bitmeden ulaşabilirsem onları da size göstereceğim. Yani İstanbul'u gezmek için bir gün baktığımızda çok kısa bir zaman. Yani yirmi dört saatte İstanbul zor gezilir. Bir de baktığımızda güne gezmeye saat üçte falan başladık ama yani umuyorum ki güzel bir video oluyordur sizler için. Hoşunuza gidiyordur bu süreç. Şu an eşsiz güzel İstanbul manzarasında vapur seyriyle Kadıköy'e doğru geçiyoruz efendim. Kadıköy'de tekrar açacağım. Videomuz devam ediyor.
Kadıköy'deyiz. Geldik. Ben çok yoruldum abi bu arada. Eminönü'nden vapura binip buraya gelirken vapurdaki gitarı çalan abi benim hayatımda gördüğüm en iyisiydi yüksek ihtimalle. Ben böyle çalanı daha önce görmemiştim. Çok ciddi ve samimi söylüyorum. Buradan eğer izlerse, karşısına düşerse falan abi helal olsun demek istiyorum yani. Bunu yüzüne diyemedim utancımdan ama buradan en azından demiş olayım. Şu an Kadıköy'deyim. Kadıköy'de ne yapacağım? Önce bir yemek yiyeceğim. Çünkü açlıktan öleceğim. Onun dışında da bir size Moda'yı göstermek istiyorum. Ondan sonra da bilmiyorum video biter mi, devam eder mi, daha ne yaparız? Yani bakacağız durumlara. Arkadaşlar şimdi Kadıköy'e indik dediğiniz gibisinden gün boyu gezmenin verdiği açlıkla yemek yemeye geldik. Şimdi ben yemek yiyeceğim. Daha sonra Moda'ya geçeceğiz. Oradan da ne yaparsak. Gün böyle devam ediyor. Yavaştan sonra geliyoruz ama. Değerli arkadaşlar saatlerimiz şu an on dokuz sıfır üçü gösteriyor. iki dakika sonra Galatasaraylılara, beş dakika, dört dakika sonra da Fenerlilere selam olsun. Kadıköy'ün sokaklarında yürüyoruz. Kadıköy böyle çok da gösterebileceğim bir yer yok aslında. Buraya zaten ben yemek yemeye geldim açıkçası. Bir de Kadıköy'ü sevdiğim için size göstermek istedim. Şu an bir Caddebostan'a gidiyoruz. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde gidip görmek istediğim bir yer vardı. Orası da Kobi Parkı'ydı, Kobi sahasıydı. Size orayı göstermek istiyorum. Birazdan on altı D'ye binerek otobüs, çift katlı otobüs, on altı D'ye binerek sizleri ve kendimi Caddebostan'a götüreceğim efendim. İstanbul turumuz devam ediyor hala. Ve değerli arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz arkamdaki yer Caddebostan. Şimdi aslında baktığımızda ben burayı size niye gösteriyorum? Çünkü İstanbul'a geldiğimde en çok görmek istediğim yerlerden biri burasıydı. Burayı diğer önceki videolarımızda çokça kez gördük. Yani bir sürü videomuzda buralara geldik. Tam şu an şurada görmüş olduğunuz alan, birazdan yana gittiğimde daha net göstereceğim. Kobi Parkı. Burayı da çok fazla gördük ama Şimdi bu videomuzun konsepti İstanbul'a turist gibi bir gün olduğu için ve ben de İstanbul'a ilk geldiğimde görmeyi en çok merak ettiğim yerler burası olduğu için bu videoda size göstermek istedim. Normalde aslında baktığınızda ben bugün Üsküdar'a gidecektim. Üsküdar'da size gösterebileceğim tek bir şey vardı. O da Kız Kulesi'ydi. Ama şu an Kız Kulesi restore aşamasında olduğu için size hiçbir şey gösteremeyeceğimden dolayı boş yere kendimi Üsküdar'a götürmedim. Bugün size göstermediğim iki yer var. Birisi Beşiktaş, diğerisi de Ortaköy. Ee, ikisi zaten yan yana. Oraya gidemedim sadece. Onları da zaten önceki videolarımızda görmüştük. Avrupa'da bir sürü yer gösterdik. Anadolu boş kalmasın diye buraya da geldim. Avrupa'da daha çok bildiğiniz üzere tarihi eserler var. Burada da sosyal yerler var diyeyim. Avrupa'da da sosyal yerler var ama Anadolu'da işte Caddebostan sahil, Kopi Parkı falan filan. Birazdan son yer olarak Bağdat Caddesi'ni göstereceğim ve sanırım artık videonun sonuna geleceğim. Onu birazdan açacağım. En son göstereceğim yerde buranın Caddebostan'ın yukarısı Bağdat Caddesi olacak. Biz iki üç hafta önce buraya geldiğimizde burası restore aşamasındaydı. Parkeleri falan yeniden yapıyorlardı. Şu an açmışlar. Millet acayip şekilde basket oynuyor tabii. Gelmişler buraya. Bir gün gelir belki ekiple burada basket videosu çekeriz. Belli olmaz. Oh, çok konuştum. Ve arkadaşlar belki de son durağımız olan bu güzel güzide muhteşem sabah ikide başlayan İstanbul turumuzda şu an görmüş olduğunuz gibi Caddebostan'ın yukarısında olan Bağdat Caddesi'ndeyiz. İstanbul'a ilk geldiğimde de işte ben buraya gelmeyi acayip şekilde istiyordum ve görmeyi dört gözle bekliyordum. Bir turist olsam gelip görmek isteyeceğim yerlerden biri de kesinlikle bura olurdu. Yani o yüzden de burayı önceki videolarımızda ne kadar fazla göstermiş olursak olalım bu videoda es geçmek istemedim. Bugün kilometrelerce, cidden kilometrelerce yol yaptık. Bu da bizim bu İstanbul turumuzun güzide güzel semtlerinden biri olsun diyerekten size şöyle caddeyi gösteriyorum efendim. Evet sevgili arkadaşlar, İstanbul'u gezelim görelim videomuzun burada sonuna geldik. Çünkü evimize geldik. Evimiz dediğim okulumuz. Şu an okulumdayım ve günü bitirdim. Taksim'de güne başlattık. Eminönü'ne indik, Karaköy'e indik, Sirkeci'ye gittik. Efendim şimdi Ayasofya'yı gördük, Sultanahmet'i gördük, Kadıköy'e gittik, Caddebostan'a gittik, Bağdat'ı gördük falan oldu filan oldu. Bayağı bildiğiniz canımın çıktığı bir gün oldu. Şurada gö- Allah. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum.
yirmi iki elli beş ve benim attığım adım sayısı yirmi beş bin yedi yüz on dört an itibariyle. Oha. yirmi kilometre yürümüşüm arkadaşlar bugün. Yani cidden yirmi kilometre dile kolay bir sözcük ama çok ciddi söylüyorum, sanırım akşam bacağımın ağrısından uyuyamayacak seviyedeyim şu an. Amacımız İstanbul'u gezmekti, İstanbul'un güzide yerlerini sizlere göstermekti. Umarım başarılı olmuşumdur. Bir nevi zaten her zamanki gibi kanalımıza bir vlog daha eklemekti amacımız. Bu haftadaki vlogu da böyle değerlendirdik. Naçizane güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur. Çünkü büyük emek verdik bu videoya. Yani hem vaktimizi ayırdık, hem emeğimizi ayırdık, her şeyimizi ayırdık yani. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Öncelikle bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama bugün, bu hafta ve aslında daima bu videodan önemli olan bazı şeyler var. O da zaten bildiğiniz üzere bu hafta yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı haftamızdı. Bu video nezdinde de yani ya bilmiyorum, ben bu konuşmaları çok fazla yapamam da. Başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, daha sonra kurtuluş mücadelemizde eline silah alan, silah almasa bile bir şekilde o mücadeleye destek verip bizleri bu dönemde rahatça yaşamamıza vesile olan tüm atalarımıza, ninelerimize, dedelerimize, babaannelerimize, anneannelerimize minnetlerimi ve saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Yani zor zamanları atlattık. Çok zor zamanları atlattık ve işte hani bir fotoğraf var ya, Cumhuriyeti biz böyle kurduk diye. O Cumhuriyetin de güzel yerlere gelebilmesi için hiç kimse merak etmesin ki hepimiz elimizden geleni en iyi şeyi yapacağız. Atatürk'ün o planladığı muasır medeniyetler seviyesine elbet bir gün çıkacağız. Çünkü biz kanımızda bunu taşıyoruz. Her zaman yukarı, her zaman en yukarıya hedefliyoruz. İşte o fotoğraftan da biz anlıyoruz ki o zor zamanlarda bu cumhuriyet nasıl kuruldu ve biz biliyoruz ki o ne kadar değerli diyerek Türk milletinin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten kutluyorum. Bizlerin istiklali için savaşan, gelecek nesilleri için gelecek dakikalarını düşünmeden canlarını o siperin önünde vermiş tüm şehitlerimize minnetle, saygıyla hepsini yad ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Biz varsak Türk milleti var. Türk milleti varsa her zaman Cumhuriyet var. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyerek efendim hepinize bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşünceye kadar hepinize esenlik diliyorum. Efendim bizde kalın. Bu kanalda kalın. Hoşça kalın. Nice yüzyıllara, iki yüz yıllara, nice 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 Cumhuriyet bayramlarına.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Askerinle bir yaşa Mustafa Kemal Paşa. Askerinle bir yaşa Mustafa Kemal Paşa. Askerinle bir yaşa Mustafa Kemal Paşa. Askerinle bir yaşa Mustafa Kemal Paşa.